Hayır. Ustam! Şapkayı getirebilir misin abi? Şapkayı getirebilir misin be? Ulan başıma neler geldi bu hız davasından. Emrah'ım görüyor musun, hızdan şapkam kafamdan uçuyor yani, o hızda gidiyorum anladın mı? Bu kadar hızlı mı gidiyorum ben ya?
Neden, ne oldu?
Ne bileyim, şapka uçuyor anasını satayım.
Şapka uçacak ya.
Ben başımdan uçuyor.
İslanmış o biraz ya. Onun içindir o.
Arkadaşlar diyorum ki altmış yetmiş kilometre hızla gidiyorum diyorum, inanmıyorlar bana.
altmış yetmiş kilometre hız. Burada normal hız ya.
Ben diyorum yok diyor, yetmiş kilometre hızla asla gidemem. Hatta yetmiş kilometreye bile geçtim ben şimdi. Kafamdaki şapka uçtu. Sen şahitsin abi, söyledin kamera, bak seni çektim ben.
Tamam. Tamam haydi.
Kaç kilometre hızla gittim?
yetmiş.
Aynen. Sağ ol abi. Evet hemen devam ediyoruz. Devam, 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 devam.
Nasıl çekim güzel oldu mu?
Çektim, çektim.
Kaçmış? Kaç kilometre?
Vallahi onu bilemeyeceğim. Direkt geldik işte durmadan.